Dün sabaha İzmir'de yapılan operasyonla başladık. Yine pek çok kişi gözaltına alındı. Aralarında İzmir eski Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de vardı. İzmir C H P İl Başkanı da vardı. Ve İzmir'de bürokratlar e, aslında İstanbul'dan sonra başka illere mi operasyon düzenlenmeye başladı iddialarını yeniden gündemimize getirdi. Yeni hedef İzmir oldu diyor Cumhuriyet Gazetesi. Eski C H P İzmir Belediye Başkanı Soyer ve bazı yöneticiler gözaltına alındı. Seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve yakın çalışma arkadaşlarının tutukluluğunun yüzüncü gününde dün akşam Saraçhane'de miting düzenlenmişti. Ve onun detaylarına da bakmadan önce bir gün öncesinden bu operasyonun yapılıyor olması da dikkat çekici unsurlar arasındaydı. C H P'li belediyelere yönelik baskılar yeni bir boyut kazandı diyor Cumhuriyet Gazetesi ve yüz elli yedi kişi hakkında gözaltı kararı verilişini bu şekilde görüyor. En az yüz dokuz kişiye gözaltı işlemi uygulandı. Bu arada müfettiş raporlarına atıf yapan İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmanın yolsuzluk tespiti üzerine başlatıldığını açıkladı ve rapor hazırlayan müfettiş Mehmet Uğur Kılıç'ın eski bakan Süleyman Soylu'ya yakın olduğu ileri sürüldü. Daha önce D Y P'den aday olduğu belirtilen Kılıç'ın ayrıca İ B B'ye yönelik incelemede de görev yaptığı belirtildi efendim. Bir Gün Gazetesi'nden de bakalım yine İzmir'deki operasyonun ayrıntılarına. Ee, siyasi darbenin yeni adresi İzmir diyor Bir Gün Gazetesi. Saray talimatlı operasyonlar sürerken yargı üzerinden siyasi operasyon İzmir'e sıçradı. Aralarında eski belediye başkanı Soyer'in de olduğu yüz otuz, e, özür diliyorum yüz dokuz kişi gözaltına alındı. C H P'liler operasyonun talimatı birkaç gün önce Erdoğan'dan geldi diyerek tepki gösterdi. Nefes gazetesinden de bakalım yine güne nasıl başladığına. C H P'ye İzmir'de de operasyon silkeleme girişimine yeni bir halka daha eklendi diyor Nefes gazetesi. İstanbul ve Adana'daki C H P'li on bir belediye başkanının tutuklanmasının ardından İzmir'de yeni bir perde açıldı. İzmir Belediyesi ve iştiraki İzbeton'a yönelik yolsuzluk soruşturması başlatıldı. Bu arada suç duyurusu yapanın yeni yönetim olduğu iddiasına Başkan Cemil Tugay çok sert tepki gösterdi. Sabaha karşı eski başkan Tunç Soyer evinde gözaltına alındı. Bir şafak baskınıyla, şafak operasyonuyla Sözcü gazetesinden de takip edelim. C H P'ye, C H P'ye İzmir'den özür diliyorum. Muhalife uyku haram diyor Sözcü gazetesi bu operasyonun ayrıntıları için. İktidar sinyalini verdi. Şafak baskınları İstanbul'dan İzmir'e sıçradı diyor. Bin yerde operasyon yapsam bin yerde direneceğiz diyen bir Özgür Özel görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı özellikle son dönemlerde sert çıkışlarıyla dikkat çekici ve aslında kendi adına, partisi adına yoğun bir süreçten geçiyor ve kararlı bir süreç yürütüyor. Ama elbette ki bu operasyonların devamının gelip gelmeyeceğini kamuoyu kestiremezken neyin ne olduğunu da kimse anlamış değil efendim. Dün Cumhurbaş, e, e, Cumhuriyet Halk Partisi lideri e, yine e, bir toplantıda mesajlarını verdi. Sonrasında Saraçhane'ye gitti. Saraçhane'de dün gece e, yüzüncü güne yönelik düzenlenen mitingde de olaylar çıktı. Ee, insanlar gidemesin diye ya da başka bir sebebi varsa biz bunu bilmiyoruz. Metrolar, metrobüsler, ulaşım araçlarına kısıtlama getirildi. Buna rağmen çok yoğun bir kalabalık vardı Saraçhane'de ve oradan mesajlar paylaşıldı. Ancak gecenin sonunda polis gençler ve gazetecilerle yine karşı karşıya geldi ve onların şiddet gösterilerini izlemek istemiyoruz elbette ki. Ee, bizim polisimizle vatandaşımızın karşı karşıya gelmesi en büyük e, korkumuz aslında. Her zaman bu böyle oldu. Ama tüm bu detaylara, Saraçhane'de yaşanan detaylara birazdan bakacağız. Öncesinde İzmir'deki yolsuzluk iddialarıyla başlatılan soruşturma kapsamında İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, eski başkanı Tunç e, Soyer'in gözaltına alınma süreci ve yüz elli yedi kişi hakkında verilen gözaltı kararının ayrıntılarını biz sizlerle paylaşalım istiyoruz. C H P İzmir İl Başkanı da gözaltına alınanlar arasında.
Herkes İzmir'i konuşuyor. Bu kadarını söyleyebilirim.
Bu sabah aniden İzmir'de ortaya çıkan yeni bir operasyonla uyandık. Artık adaletsizlikler bitsin, demokrasiye dönülsün diye beklerken birileri adaleti katletmeye devam ediyorlar.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk iddialarına ilişkin soruşturma başlatıldı. yüz elli yedi kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu gözaltına alınan isimler arasında.
Bizi paralize etmek, dikkati İzmir'e çekmek, buradakileri unutulmaya terk etmek hesabı vardır.
Daha önce yargılandığım konudan sabaha karşı gözaltına alınmam birçok yol arkadaşımın son birkaç aydır yaşadığı gibi hukuksuzluğun ülkemizde geldiği noktayı gözler önüne sermektedir. İsnat edilen suçlar ile ilgili daha önce üç dört kez davet ettiler. Kendim gittim. Yine çağırsalar yine giderdim.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı beton şirketi ve kooperatiflere ilişkin soruşturmada Şafak operasyonuyla gözaltına alındı. Yüzden fazla kişi. C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu Daha önce defalarca ifade verdim dedi. Onunla birlikte terörle mücadele polisleri tarafından gözaltına alınanlar arasında iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı koltuğunda oturan Tunç Soyer de vardı. C H P lideri Özgür Özel, İmamoğlu'nun tutukluluğunun yüzüncü günü toplantısında İzmir operasyonuna tepki gösterirken İmamoğlu da cezaevinden mesaj paylaştı.
Buradan bütün Türkiye'ye ilan ediyorum ki bugün yüzüncü kara gün, İstanbul mücadelemizin yüz dördüncü günüdür. İzmir mücadelesinin birinci günüdür.
Bu ülke her sabah yeni bir hukuksuzlukla, yeni operasyonlarla, yeni kumpaslarla uyanmak zorunda mı? Ne yaparsanız yapın, yaratmaya çalıştığınız algıya milleti ikna edemediniz ve edemeyeceksiniz.
İzmir'de operasyonun İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ihbarıyla yapıldığı gibi bir dezenformasyon az önce yalanlanmıştır.
Önceki belediye başkanımız ve il başkanımız gibi kişiler hakkında belediyemiz teftiş kurulu tarafından yapılan bir inceleme veyahut başvuru asla söz konusu değildir.
Operasyonun düğmesine mevcut İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın şikayetiyle basıldığı iddia edildi. Tugay iddiayı yalanladı. Operasyondan bir hafta önce Cemil Tugay imzasıyla İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine başsavcılığa inceleme raporu gönderildiği ortaya çıktı. İç denetim biriminin o raporunun içeriğine ilişkin açıklama yapılmadı.
C H P'nin içinde efendim şimdi son kurultayda Özgür Özel'i destekleyenlere operasyon oldu. Özgür Özel onlara sahip çıktı. Şimdi karşısındakilere operasyon yapalım. Onlara sahip çıkmaz, partiyi bölelim hesabı. Ne Özgür Özel'i ne Kuvayi Milliye'nin partisini tanımamaktır. Biz geride kimseyi bırakmayanların partisiyiz.